Görenlere toprağın göğe komşu olma imkansızlığını göğe komşu topraklar şaşkınlığıyla ifade ettiren Artvin. Sarp dağlar arasından kendine yol bulan ve yörenin can damarı olan Çoruh'un nakış nakış işlediği derin vadiler boyunca uzanan kıvrımlı yollar ardına gizlenmiş bir şehir. Karçal Dağları ve yaylalarının serinliği, Borçka, Şavşat ve Murgul'daki karagöllerin ışıltısı, Arhavi'deki şelalesinin şırıltısı, Ardanuç'taki kanyonun azametiyle içinde yaşayanları adeta büyüleyen Artvin, şimdi doğal güzellikleri kadar eğitimde de adını Türkiye ve dünyaya duyurmak için gün sayıyor. Kentin eğitim denince ilk akla gelen kurumlarından birisi ise Artvin Çoruh Üniversitesi'dir. 17 Mayıs 2007 tarihinde göğe komşu topraklar üniversitesine kavuştu. Bulutların, dağların zirveleriyle ritim tuttuğu bu cennet köşe böylece yıllar süren hayaline kavuşmuş oldu. Artvin Çoruh Üniversitesi 2 enstitü, 7 fakülte, 1 yüksekokul ve 5 meslek yüksekokulu'ndan oluşmaktadır. Bunlar Sosyal Bilimler Enstitüsü, Fen Bilimler Enstitüsü, Orman Fakültesi, Eğitim Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, İlahiyat Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi, Sağlık Yüksekokulu, Artvin Meslek Yüksekokulu, Arhavi Meslek Yüksekokulu, Hopa Meslek Yüksekokulu, Yusufeli Meslek Yüksekokulu ve Borçka Acarlar Meslek Yüksekokulu. Artvin Çoruh Üniversitesi, eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerinde deneyimli, yeniliklere açık ve yeni teknolojileri kullanabilen iyi yetişmiş akademik kadroya sahiptir. Artvin'in Kafkasya bölgesine komşu olması ve Artvin yöresinin enerji, su kaynakları, biyolojik çeşitlilik ve ekoturizm alanlarında yüksek potansiyele sahip olması, üniversitemizin bu alanlarda gerek eğitim, gerekse araştırma faaliyetleri bağlamında farklılaşmasına imkan tanımaktadır. Bu çerçevede üniversitemiz temelde eğitim ağırlıklı olmakla beraber ormancılık, çevre, enerji, kültür araştırmaları gibi belirli ve sınırlı alanlarda araştırmacı bir üniversite kimliğine sahip olmayı amaçlamaktadır. Artvin Çoruh Üniversitesi, özgür bir akademik ortamda ulusal ve uluslararası programlarla uyumlu, iç ve dış kalite süreçleriyle desteklenen bir yükseköğretim hizmeti sunmak, ülke ve dünya sorunlarına duyarlı, sorumluluk sahibi, evrensel geçerliliği olan bilgi ve becerilerle donatılmış bireyler yetiştirmek, bilime katkı sağlayacak araştırmalar yapmak ve yararlı bilgi ve teknoloji üretmek gibi hedeflere sahiptir.
Kaliteli eğitim öğretim faaliyetleriyle tercih edilen, öğretim üyelerinin ve öğrencilerin üniversite yönetimine etkili bir şekilde katıldıkları, bugünün ihtiyaçları ve geleceğe dair beklentiler doğrultusunda yaygın ön lisans ve lisans programlarıyla bölgeye özgü spesifik alanlarda lisansüstü eğitim, öğretim programları oluşturarak ülkenin ihtiyaç duyduğu bilim insanlarını yetiştirmek, eğitim, öğretim, araştırma ve topluma hizmette yeni yöntem ve teknikleri geliştirmek, öğrencilere daha fazla sosyal ve kültürel imkanlar sunmak ve öğretim elemanlarının yaşam ve çalışma koşullarının iyileştirilmesini ve niteliğinin artırılmasını sağlamak için çaba sarf etmektedir. Bu amaç ve hedefler için çalışan herkese bütün kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Mehmet Duman, Artvin Çoruh Üniversitesi Rektörü.